Arkadaşlar bugün Konya'dayım. Şu anda Japon bahçesindeyim. Burası 2010 yılında Japonya ile Kyoto şehri ve Konya arasında dostluk anlaşması istinaden 36 bin metrekare alana yapılmış bir bahçe. Aynı Kyoto'daki Japon bahçeleri dikkate alınarak yapılmış. Arkadaşlar selamlar. Şu anda Konya Tropikal Kelebek Bahçesi'ndeyim. Burası Türkiye'nin tek ve Avrupa'nın en büyük kelebek bahçesi. 7600 metrekarelik bir alana kurulmuş. Şimdi birazdan oraya gezeceğim. Hadi hep beraber bakalım. Arkadaşlar Konya Kelebek Bahçesi oldukça büyük bir alan. Birinci bölüm kelebek uçuş alanı. İkinci bölümde böcek müzesi var. Gene bir böceklerle ilgili bir sinema var. Onun dışında böcek köyü var. Ve son nokta olarak kafeterya ve hediyelik eşya bölümü var. İçerisi oldukça nemli. Ona göre elbiselerinizi doğru seçmenizi öneriyorum. Arkadaşlar tekrar selamlar. Şu anda Konya'nın önemli tarihi noktalarından biri olan 6000 yıllık geçmişe sahip olan Sille'deyim. Burada görülecek birçok nokta var. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi Aya Eleni Kilisesi. Aslında bu Aya Eleni Kilisesi'nin tarihi oldukça eski. Milattan sonra 300'lü yıllara dayanıyor.
İlk yapımı İmparator Konstantin'in annesi Helena'nın hac yoluna giderken Konya'ya uğraması ve bu uğrayış neticesinde buraya bir mabet yapılması kararıyla başlıyor. Daha sonra defalarca yıkılıp yeniden yapılıyor, restore ediliyor. Oldukça iyi korunmuş ve restore edilmiş bir yer. Bu tarafa geldiğinizde, Sille'ye geldiğinizde bu kiliseye uğramanızı özellikle tavsiye ediyorum. Giriş ücretsiz. İçerideki ikonalar, altar oldukça başarılı.
Ağırlıklı Müslüman. Buranın çevresi Hristiyan mezarlarıymış. Selçuklu dönemine de uzanıyor. <clears throat> Evet, bu aracımız usturlab. Usturlabın Türkçesi yapıların ilk icadı 900'lü 1000'li yıllar ve Mısırlı İslam alimleri. Kullanımı gördüğünüz o 4 tane daire, ortadaki çubuk hareketli dönüyor onlar. Onları güneşin, ayın, yıldızların hangisinden ölçüm yapacaklar olmak üzere binden fazla ölçümü binde 4 gibi, binde 5 gibi çok düşük bir hata payıyla hesaplayabildikleri astronomik bir araç. Birkaç örnek verebiliriz mesela ne gibi ölçümler yapmışlar. Bakın, evet, bu hayvan figürleri eskiden Türklerin de kullandığı, günümüzde halen Çin'de kullanılan 12 hayvanlı Türk takvimi, Çin takvimi.
Hayvan figürleri falan var.
Bu takvimin simgeleri takvim olarak kullanıyorlar. Burçların simgeleri var, astronomik, astrolojik hesaplamalar yapıyorlar. Denizciler çok kullanıyor, yönlerini bulurken bulundukları yeri bile saptayabiliyorlar. Matematiksel, trigonometriksel hesaplamalar, sinüs, kosinüs, tanjant, kök, karekök gibi. Mevsimler, bakın 4 mevsim, güneş. Sonra kenarlarda yüz ifadeleri var.
Aynen.
Bazıları gülüyor, bazıları düşünceli, bazıları kızgın, bazıları duygusal. Burçların insanlar üzerindeki mevsimsel, dönemsel etkilerini ifade ediyor. Onu hesaplamışlar. Yukarıda kadın erkek figürü, hemen üstlerinde yeni doğacak bir çocuk, çocuğun cinsiyetini, huyunu bile hesaplayabiliyorlarmış.
Allah Allah.
Ve daha bunun gibi sayamadığımız, bilmediğimiz.